keşif, takip ve izlemesinin de çok zor olmasıdır. Aşırı basınç, karanlık ve düşük sıcaklıklar dahil olmak üzere derin denizin sert koşulları araştırmacıların derin deniz örneklerini toplamak ve bir bütün olarak yüzeye çıkartılmasını zorlaştırıyor. Derin deniz biyoçeşitliliği hakkında bildiklerimizin çoğu uzaktan kumandalı araçlar, dalgıçlar ve diğer ileri teknolojilerden gelir. Diğer bir zorluk ise derin denizin tek düze bir ortam değil, kendine özgü özellikleri ve biyolojik çeşitliliği olan farklı yaşam alanlarının bir toplamı olmasıdır. Bunlar diğerlerinin yanı sıra derin deniz siperlerini, hidrotermal menfezleri ve soğuk sızıntıları içerir. Bu habitatların her biri kendine özgü tür topluluklarını destekleyen ve henüz tam olarak keşfedilmemiş veya anlaşılmamış canlılardır. Bu zorluklara rağmen araştırmacılar, organizmaların bu ekstrem ortamda hayatta kalmasına yardımcı olan yeni türler ve benzersiz adaptasyonlar da dahil olmak üzere derin denizlerde yeni keşifler yapmaya devam ediyor. Okyanusların uçsuz bucaksız karanlık suları dünyadaki en gizemli ve insanlar tarafından keşfedilmeyi bekleyen alanlardan birisidir.